Yaparız ya. Ben şu hamburgeri merak ettim. Sonra diğer şeye geçeceğim. Bu ne ya? Organik mi hepsi?
Kendileri yetiştiriyorlar.
He.
Ne kadar ki bu hamburger? Fiyatı yazıyor mu burada Yağmur ki?
Bilmiyorum.
Hamurunu da açacak bu.
Ne yapacaktı ya?
Ya onunla mı izleyecek yani?
Da kendilerini değil ama herhalde.
Niye ya?
Ne bileyim, onu göstermediğine göre.
İçinde domates olan hamburgeri birinci yapan kurumu sikeyim mi? Niye ya?
<laughs>
Hamburgere domates yakışmıyor mu ki? Hafiften.
Domates sulandırıyor ya.
Abi moral bozuldu. Dün uyurken telefonu kapatayım derken seni takipten çıkmışım. Takip süren gitti değil mi? 24 dakika önce takip etmişsin amına koyayım. Neyse sağlık olsun. O ne lan? Ne attı oraya?
Tereyağı.
Tereyağı.
Ya.
Güzelmiş ha makine. Bunu canlı izlemesi sarar yani. Ne güzel yaptı lan öyle. Bu kadar tereyağı kalbe zarar değil mi ya?
Tereyağdan zarar gelmez.
Dedi 150 kilo.
<laughs>
Allah Allah. Güzel gidiyor ha. <clears throat> Niye hiç kimse konuşmuyor videoda? Sigarayı bırakacağım ya inşallah.
Ciddiyet, ciddiyet lazım galiba.
Bunlar bir hamburger yapmak için kaç dakika uğraşıyor abi?
Oğlum sıfırdan yap ya. Ne demek kaç dakika?
Sen şu balgamı bir atsana Mete.
Ya salak salak konuşma ya.
Solungaçların tıkanmış amına koyayım.
<laughs> Katran olmuş.
Ne kadar salak bir çocuksun ya.
Bir şey söyleyeceğim Yağmur. Bu videoda fiyatı söylüyor mu?
Ya.
Söyleme bize fiyatı, tahmin edeceğim.
Bir izlemedim ki tam.
Ha tamam. Nasıl yedin o zaman?
Yemedim ki ben bunu.
Niye videoyu attın o zaman? Olayı ne yani? Videonun olayını anlayamadım şimdi.
<laughs> İzleyelim diye atmış.
İzleyin diye işte, çok güzel çünkü.
Susamcık.
Çıttır çıttır.
Samcık.
Susam yani. Döküldü üstüne.
2006.
<laughs>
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 Peki, tanesini susam. Küçük susam yani. Susamcık.
Başlıyoruz ya.
Evet. Kıymaya çekiliyor. Küçükken kasaba gittiğimde annem sürekli derdi ki makinenin içine kıymayı çektirtme derdi. Üzerinde inanılmaz bir stres olurdu. Onu nasıl söyleyeceğim kasaba diye. Abi derdim makinenin içindeki kıymayı çekme falan. O da alttaki kıymayı tekrar üste atardı. Alttaki ben takipteydim ona, anlam üste düştü şimdi o. Birazdan aşağıdan geçer. Onu tekrar bakalım bizimkine denk gelecek mi diye stres oluyordum ya. Var mı sizin de böyle küçüklük hatıraları?
Onu yapması zor ama.
Bu kadar yakından görünce de bir rahatsız etti ha.
Rahatsız etti mi?
<laughs> Harbi söylüyorum bu kadar yakından. Domuz eti mi lan bu? Yo.
Ya sığır eti yazaydı oğlum oraya. Zaten domuz eti böyle, bu kuş olmaz ki böyle. Rengi böyle olmaz.
Aga topu yaptı.
Öf ya.
Kaç gram ama onu da bir göstersin. Bu kadar büyük. Biraz büyük mü acaba ya? Ha iyi o. Tamam.
130-140 gibi geldi bana. Ne 250'si ya chat? Ne diyorsunuz oğlum 250 gram?
220 falan.
O kadar değil de oğlum. 140 falandır ya maksimum.
180.
Yaz değil mi? Göremedim ben o ara.
Yok yazmadı.
Yazmadı.
O bir de küçülecek yani hani piştikten sonra zaten.
200 değil bu ya. Aa yok, 200 vardır kanka, büyük büyükmüş be.
Oğlum biraz büyük yani. 220'lik gibi geldi bana.
Evet var vardır.
Ama ince yapıyor. Bilmiyorum.
O
Çok da ince değil
Bilemedim.
iş o ne lan?
yani. Bu ne ya?
Bu ne kanka? Kuyruk yağı mı ne o?
O yağ mı o üstü?
Kuyruk yağı, kuyruk yağı.
Kuyruk yağı değil de iç yağ.
İçi et oğlum.
Domuz mu lan bu? Domuz eti mi?
İçi et gibi geldi bana. Yağ mı full?
Alt kısmı et sanki.
Bu ne ya?
Kuyruk yağı değil bu.
Domuz bakon mu?
Domuz diyorlar. Domuz füme mi?
Domuz diyorlar. Ben domuz eti hiç yemedim ki bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
İbrahim 9. ayın kutlu olsun. Tier 3'te gelmiş. Hoş gelmiş. Maple Wolf 4.
He, bak bir şey yapıyor.
ayın kutlamış.
Füme böyle mi yap bir şey?
Sosa şey yapıyor. Sosa sokuyor.
Sosladı.
Ha.
Ne yaptı?
5 gün
Sosladı.
5 gün bekletti mi sosta?
Öyle yazdı.
galiba 5 gün
5 gün
Dolaba koyacak.
yazdı aşağıda.
bekletiyorlarmış. Bak bu beklettiği.
Aynen bunu kesecek şimdi.
Ne etiymiş bu amına koyayım?
Doğru.
Öğrenemedik ki ya.
Domuz eti büyük ihtimal ya.
Aşırı yağlı oğlum. Normal böyle dana eti gibi bir şey değil yani aynen.
Çok, çok yağlı. Evet. Dana eti değil.
Domuz eti o zaman.
<clears throat> Ama bunu herhalde şey yapacak. Böyle hani üstüne böyle salam, jambon falan koyarlar ya o tarz kesip koyacak herhalde pişirip de. Etin üstüne ekstra.
Bekletti domuz etini.
Hı hı.
Pişirecek şimdi. Füme yapıyor abi.
Sosla marine etti onu.
Talaş.
Allah Allah, ilginç bir teknikmiş yani.
Oha.
Ve füme işte. Füme etti. Şimdi pişiriyor içine. Tütsüledi aynen.
Çağrı ne yersin değil mi?
Ben domuz eti yemem ya.
Yedin mi?
Mete sen yer misin?
Yemem.
Niye?
Hiç yemedim. Ama
Yemem oğlum niye?
yiyenlere sordum.
Hı.
Yani kötü yerde yapıldıysa, kötü yerden yiyorsan çok kötü. İyi yerden yiyorsan da çok iyi diyorlar.
Mete şunu yemin ediyorum domuz eti olduğunu söylemeseler kafa atarsın buna.
Bunu yer oğlum ya, ekmeksiz yer amına koyayım ya.
Tabii tabii.
<laughs>
Ama canım da çekmedi yani.
Ya salağa bak şimdi. Sana demeseler yani verseler sana yemeyecek misin? Şimdi bana şey yapıyorsun.
Ben insan gibi yerim. Sen kafa atarsın ama onu diyorum.
Ben sağa kafa atacağım biraz daha konuşursan.
Bu sarımsak olayını da çok sevemedim ya ben.
Niye?
Sevmiyorum.
Güzel tat katıyor ya.
Hele de sarımsaklı yoğurda tahammül edemiyorum yani kokusuna falan.
Mantıyı sarımsaklı <laughs> sarımsaksız yoğurtla mı yiyorsun?
<laughs>
Sarımsaksız.
Sarımsak,
Sarımsaksız.
Mantıyı da sarımsaksız yoğurtla yiyorum, evet.
sarımsaksız, evet. <laughs>
Yani çok yararlı, evet.
Ay, çok güzel domatesler.
Çok okey. Ama
Baba ben anlayamadım. Hamburgere ne zaman geçiyoruz hocam?
bilmiyorum.
Yani bu herhalde yanına ya tabağı için mi? Ne bu yani?
Yanında sos falan mı bu? Ne bu?
Sos olur yapacaklar herhalde ne bileyim.
Oy.
Çok güzel oldu ha.
Doğrudan ateşe ketçap.
Ketçap yapıyor lan adam.
Ha.
Oğlum o nasıl hardal ya?
Ya alt yazıya bakma amına koyayım.
Bu hardal değil.
Önden geliyor alt yazı.
Hardal bu.
Ha.
Hardalla domates mayonezle karıştırdı.
E ne oldu?
En alta ne koydu? Domates mi koydu en alta?
En alta evet
En alta
Görmedim ki.
domates, közlenmiş domatesleri koydu.
domatesleri koy aynen.
Ketçap, hardal, mayonez koyuyor şu an.
Ben de bu sosların hastasıyım. Biber koymuş.
Ketçap olmasa yenilir de ben ketçapla çok...
Genelde mayonez sevmezler.
Ben de mayonez hastasıyım.
Bu tavuk dönere mayonezli yoğurtlu bir tane sos yapıyorlar.
Anasını avradı.
O ne be? <laughs>
Harbiden bak, denemeniz lazım.
Ne yapayla?
Güzel oluyor öyle.
Çok güzel oluyor.
Bir daha söyler misin?
Yoğurtlu mayonezli sos oluyor tavuk dönere.
Ha.
O sosu hangi yörenin sosu o bilmiyorum ama harbiden çok iyi oluyor.
Ya ben ranch sosa bayılırım ya. Ranch sos
Bayılıyorum.
Allah Allah. Hamburger bak baba, domatesin de bu olayı bak bu kesimi işte, anladın mı, domatesin de bu kesimi.
Ne yapıyor ya? Ha.
Piratte 110 kişiyle hostluyor. Piratte hoş geldiniz. İnşallah aç değilsinizdir arkadaşlar. Burada ağzımız yüzümüz erimek üzere çünkü. Katık sosu mu? Bunların da çok iyi yıkanması lazım.
Ay evet ya.
İçinden bir tane kum çıksa kanka bütün tadın kaçıyor.
yıkacaktır. Yıkanmıştır zaten onları ya. Kaç çeşit domates var ya?
Dur bakalım ya ne yapacak?
Bak bu
Kimyon içeren çeşitli baharatlar.
Orası burası işte.
He burası tamam. Zeytinyağı attı.
Ulan ne hamburgermiş hocam ya. Harbiden ne hamburger. Ödüllü hamburger değil mi bu?
ben bir şey diyeyim mi?
Hı hı.
Bunun çoğu hamburgerle bence alakasız olacak. Dur bakalım ya, çok merak ettim.
Ya sos mostur yanında illa.
Yo, niye alakası olsun oğlum? Hamburgeri doğal hamburger hale getirdi işte.
<clears throat> Sosu mosu olamaz. Oğlum bu ne?
Allah.
Su.
Mesela bunu nerede kullanacak Çağrı sence?
<clears throat> Ya bu ne olabilir?
Bilmiyorum, fiyat şişirme hareketi bunlar hep. <laughs>
<laughs> Bunu bir yerde kullanacak olsa ne bileyim hani
Baba o kadar yaptık falan hani buna da ateşlersin yani. Verilir yani.
Soğan halkaları yapacak.
etin sosu desen.
Soğan halkası da yapıyor. Bak komple menü yapıyor bu adam.
Adam hamburgerci ne yapacaktı ya?
Ya sadece hamburgeri göstermemiş yani anlatımını yapmamış onu diyorum.
Ha, soğan halkasının sosunu yaptı o zaman.
Olabilir.
Oğlum ne kadar güzel ya. Bizim soğanlarımız böyle bakmıyor ya <laughs> falan.
<laughs>
Adamların soğanı bile nizami ya. Unladı hocam.
Bir tanesi intihar etti ha.
Bizim soğan böyle yamuk amına koyayım bizimki böyle kesemiyor ki. Ha godoş içiyor.
O ne ya? Oğlum bira değil mi bu?
Bira miydi la o harbi?
Ay görmedim ben ya.
Bira kanka o galiba.
Yağmur sen bilirsin.
Biradır herhalde ya bu kadar köpürdüğüne göre.
Soda da olabilir evet.
Soda da olabilir, doğru. Bütün zaten şu hamburgeri yaparken yani 7 büyük günahın 3'ünü işlettirdi yani, anladın mı hamburgeri yaparken.
Bira mayası mı?
<laughs> Bir zina yapılmadı yani, öyle söyleyeyim.
<laughs>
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 Domuz etini koydu, anladın mı? Birayı döktü. Harbi. <laughs>
Ağzımda sigara var. Dur orospu çocuğu ya.
Ağzımda cogara var.
Tam bir seks gecesi tasarladı yani, anladın mı? Üstüne bir de harbiden.
Amına koyayım. Bunu yiyen direkt cehenneme kanka.
Ortağım yemez misin?
Ne yaptın? Hamburger yedim.
Bunu var ya. <laughs>
Eli lan.
<laughs> Boğazımda kaldı.
Lan helal lan helal lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Helal. Ölme lan ölme.
Ah.
Ay çok canım çekti ya.
Oğlum o nasıl soğan halkası? Bir dakika böyle olmuyor değil mi soğan halkası?
Böyle olmaya normalde.
Arby's'te böyle yapıyorlar bu arada soğan halkalarını.
Üzerine bir şey daha koyması lazım.
Yediniz mi hiç bilmiyorum ama.
Böyle de olur. Niye olmasın ki böyle?
Oğlum bizim yediğimiz soğan halkasıyla bunun alakası yok ya, o yüzden ben sordum yani.
Hayır üzerine evet çok farklı.
Bu da güzel gibi geldi ama.
Bu kalamara benzemiş birazcık da.
Güzel gibi kanka zaten ama bizimkilerinin mesela içi böyle hamurumsu soğan oluyor. Bu kütür kütürdür yüksek ihtimal.
Evet aynen. Bu direkt soğan.
Birazcık daha.
Isırdığında soğan yiyor, şey ısırıyorsun.
Evet. Ben hiç böyle yemedim hayatımda daha önce.
Vay be. Ben de yemedim. Bayağı güzel gözüküyor.
Sunumu da güzel.
Evet.
Bunu bizimkilerle geçeceğiz.
Yersin bu arada.
Alttan çeker bir tane amına koduklarım. Bütün olayını bir piç ederler.
Net yenir bu arada ya.
Odun ateşi detayı. Odun ateşi detayı da güzel.
Oy.
Oğlum soğanın kaç kilosu kaç para biliyor mu demişsin de orada bir tane iki tane soğan vardı adamın tabağa koyduğunda.
Tuz, karabiber.
Oğlum bu nasıl 100 gram oğlum, bu manyak mı?
Yok 140 falan değil bu
En az 220 gram.
Bu var var 200 var.
bayağı fazlaymış. Kameradan anlaşılmıyordu ama bayağı fazlaymış bu arada.
Adamın eline bak. Bak eline bak. Eli kadar amına koyayım.
Evet evet.
Aynen.
Fazla, bayağı fazla. Ekmeğin boyutunu göremedik ama daha çıkmadı herhalde
Üf.
Dur ekmek daha çıkmadı.
ekmekte.
Ekmek şimdi çıkacak. Ekmeği de güzel kesecek, arasını alacak içini.
İçini alacak mı?
İçine almaz bence.
Tabii.
Almaz oğlum, için niye alsın ekmeği?
Almaz.
İçini alacak, ara kat yapacak içini.
Hayal dünyasında yaşıyor Çağrı.
Bak bak ne yapıyor görüyor musun?
Nerede gördün bunu?
Bak pişmeyen taraflarını da pişirmesi için yan döndürüyor. Bunu da herkes bilmez. Tekniktir yani bu da.
<laughs> Ya.
Gördün mü? Böyle kare oluyor işte.
Ama alev de iyi yete.
İyi, çok güzel oldu.
Ya mühürlüyor zaten de bak nasıl mühürlüyor ama.
Olmaz.
Yan çeviriyor.
Et niye bana çok yükseltmedi etin yapılışı? Ben bir yükselemedim gibi sanki o kadar şova.
Daha ne yükseleceksin oğlum? Baya organik yani.
Ete ateş değmeyecek.
<laughs>
Aha geldi.
Ben de buna yükselemedim ya.
Domuz eti.
Haram haram.
Oy baksana oğlum üstünden böyle kanı akıyor yemin ederim etin.
Of çok güzel ya.
Aha benim olayım da bu hocam.
Aha bastı. Ben bu cheddar'ı sevemedim ya.
Kan değil miyoglon. Ya sen saçmalama ya.
Biz de yaptık son gün bir mangal.
Yemin ederim yiyorum ama sevmiyorum yani.
Cheddar müthiş ya.
Herkes seviyor.
Cheddar güzel.
Ben Antep fıstığı da sevmiyorum mesela bir şeyin içinde.
Cheddar güzel.
Ya sen nasıl beslendin acaba ya?
Oy double yaptı double.
Çift kat yaptı. Oo.
Oğlum ekmekler falan da çok güzel olmuş ya.
Big Mac çık. Double ilk Big Mac.
Ekmek ama poğaça ekmeği gibi.
Tamam öyle olur zaten ki.
Bilmiyorum.
Ulu poğaça mı?
Öyle sevmeyen de çok ama. Benim için fark etmez de. Öyle sevmeyen de var.
Bu güzeldi bence çok.
Bu ekmeği daha atacak atacak daha ekmeği orada közleyecek aynen bak.
Tereyağı
Odun ateşine atsaydı daha güzel olurdu.
haşlanırdı.
Ya geri zekalı her şeye itiraz diyor. Ben bir şey itiraz etmedim ya. Uf, götünle mi izliyorsun? Ne yapıyorsun ya?
İtiraz ediyorsun bir şeyden de memnun ol amına koyayım ya Batu.
<laughs> Hayır diyorum ki öyle sevmeyen de var diyorum. Her şeye itiraz ediyor bu da.
<coughs> Bak o üstüne ne yaptı ne yaptı ne yaptı diyordunuz ya bak üstüne koydu işte o gördün mü?
Ha o domatesli şey.
Ha, o şey. Soslu aynen.
Evet bu ne?
Bu da işte ya Big Mac sosu falan olur ya, onun
Hardal mı bu?
Yaptığı sos vardı ya.
gibi bir sos işte ya.
O. Bütün hepsini karıştırıp yaptı.
He o sos.
Ha bu ne? Bunu kaçırdık.
Hocam bir şey diyeceğim.
O sos bu sos.
Karamelize değil mi bu? Karamelize değil mi bu?
Karamelize soğan mı? Ha.
Evet.
Ya öyle her şeyi biliyorsun yani ha.
Hocam patates yapmadı patates. Çağrı.
He?
O Türkiye'de de var.
Patates yapmadı.
Ne yapmadı?
He patates yapmadı.
Patates hamburgerin yanında patates yenmez zaten ya.
Patates yok.
Ne yapmaz?
Nasıl yani?
<laughs> Falan götümden uydururum öyle.
Nasıl yenmez lan? Heh.
<laughs>
Baba yenmez normalde. <laughs>
Peki dönerin içinde patates yenir mi?
Neyin içinde?
Döner.
Ekmeğin içinde yani.
O da bir tartışma konusu.
Döner ekmek.
Bak o da bir tartışma konusu.
Döner dürüm.
Bence yenir.
Bence de yenir ama bazıları sevmiyor.
Double yaptı ya bir de.
Yenmeyebilir yani. Ben niye para veriyorum?
He bak
Tavuk dönerimi yiyeceğim ben yani, anladın mı?
Et döner, et döner, et döner de.
bazısına eti double yaptı.
Yani
Bazısına et artı domuz yumurta mı?
Aa yumurta.
o
Yumurta şartı.
Ay hiç sevmem ha.
Yumurtalı olanı ben de sevmem.
bak farklı farklı yaptım.
Ay yok. Böyle kahvaltıları var bunların, iğrenç oluyor.
Aa turşu.
Burada da var böyle kahvaltılar.
Baba niye böyle bir şey yaptın ki ya?
Aa, bu yumurta da güzel olmadı da.
Hadi buyur bunu ye şimdi.
Aynısını diyecektim ha.
Çağrı.
Bak çeşit çeşit yaptı olmuş ya. Domuzlusunu yaptı.
Double'ı güzel double. Ha, bu en sonuncusu. Bu iyi bu iyi.
Klasik burger.
Çağrı bir kod mu be?
Ne kod oğlum? Yok ki bunun kodu bende.
Kod mu be?
Bak onu bana vereceksin işte. Ha onu bana getir.
Aha patatesi atıyor. Bunlar patateslerin kabuklarını soymuyorlar.
Daha mı lezzetli oluyor?
Bak sana bir tane son video attım, ona bir bak.
Konsey aç ya.
Ondan sonra.
Aa patates geldi Batuhan.
İnce patates seven var mı ya böyle? Baş dışı, ince patates dışında başka bir şey yiyemem diyen.
Arkadaşlar McDonald's gibi, Burger King gibi böyle toplu böyle fast foodçulara gittiğiniz zaman patatesler genellikle orada hani şey oluyor ya. Çok uzun sürekli yağda kalıyor ya.
Ne oluyor?
Diyorsun ki tuzsuz patatesin tuzsuz olsun diyorsun.
Evet.
Tamam mı? Senin için ekstra yeni yağda yeni patates kızartıyorlar. Bak bu taktiği de vereyim yani harbiden.
Oo.
Oo güzel hack.
Aynen.
Evet güzel çıkmış.
Patatesin çünkü onlar toplu tuzluyorlar ya. Sen tuzsuz olsun dediğin an hop setup'ı yeniden kuruyorlar senin için.
Hı hı.
Tertemiz 10 numara patatesi verip biraz daha bekletiyorlar ama güzel bir hack'tir yani, onu da söyleyeyim. Sonra sen yukarı çıkınca çaktırmadan tuzunu atarsın.
<laughs> İpne ya.
Batuhan
He.
sen ince patates seven var mı dedin ya, ben burger'ın patateslerine de çok bayılırım mesela.
Oğlum burger'ın patatesi yeşil oluyor kanka arada bir ya.
Ben de
Kanka
Ben onu
McDonald's'ın
ben
sevmiyorum.
patateslerini seviyorum.
McDonald's'ınkileri sevemiyorum ama Burger'ınkiler bir acayip güzel oluyor ya.
Ula.
Ben de elma dilim patates falan daha çok seviyorum böyle.
Elma dilimi ama soslu olacak elma dilim.
Büyük.
Ben de elma dilim sevmiyorum.
Kaju soslu mu?
<laughs> Kaju soslu.
Yani kaju oğlum, kaju sosu denir ona.
Bu ne ya? Başka bir şey daha yaptı bu.
Bilmiyorum adını bilmiyorum ama soslu olacak.
Normal
Vegan yapmıyor.
Baba ben de diyetteyim.
bildiğin fıstık olan kaju değil oğlum. <laughs>
Ha ne bileyim ben.
Şey gibi bu ya. Subway'ler oluyor böyle istediğini koyuyorsun.
Ha, kajun, kajun. Özür dilerim benim hatam. Kajun deniyor Mete. O baharat var yani böyle turuncu baharat.
Ha kajun tavuk bilirim mesela da.
Vejetaryen.
Kajun kafelerde kajun tavuk var. Onlar güzel oluyor mesela.
Ha, evet o sostan işte. Bu ne ya? Bütün attı.
Oy.
Tavuk.
O ne lan?
O ne oğlum?
Bunlar vejetaryenler için yapılmış olabilir.
Gider. Tavuk ya.
Bu nasıl tavuk lan?
Tavuk değil mi ya o hakikaten?
Bu nasıl tavuk ya?
Tavuk eti değil miydi bu? Pancar mı ne bu?
Bu ne ya?
Kırmızıydı ama çok kırmızı değil miydi? Tavuk mu?
Bu tavuğa benzemiyor ki.
Soya filizi mi?
O ne oğlum ya? Et bu lan. Ananı sikeyim masaya bak.
İnşallah fiyatı vardır ya bunun. Ben diyorum bu double'ı en az 150 dolar falandır.
Şimdi bu dünyanın neysiymiş bu hamburgerler?
Dünyanın bak burada yazıyor bak okuman da mı yok?
Birincisi.
Amına kodumun. Atayamo.
<laughs>
Ya.
Bak geri zekalı.
<laughs>
Bak salak.
Ya takai. Aman.
Çağrı, çağrı.
Help me.
Klasik burgeri 9.88 dolar.
Salak bu.
Ne?
Double'ı 13 dolar.
Oha. Ne kadar ucuz lan.
Double yedim bile.
Belly Burger diye bir şey varmış. O da 12 dolarmış. Yeni klasik burgeri de 10 dolar.
Sende nerede var bu bilgiler?
Hemen videonun altında yazıyor baby.
İnternetten bakıyor. Ha.
Price. Klasik burgeri.
Vay anasını avradını. Baba bak bu kadar uğraş sen gel bir tane hamburgeri 9 dolara sat.
Biz burada
Vallahi helal olsun.
Bizde hazır donmuş eti donmuş köfteyi yapıyor şeyle 35 liraya satıyor. <laughs> Sikim hayatı.
oğlum 25 liradan aşağı şey yok ki. Çocuk menü falan var ya 25 liraya.
Baby derken kim baby dedi?
Ne baby'si lan?
Ben dedim.
Ne dedin ki baby?
Videonun altında yazıyor baby dedim. Onu duymuşlar.
Ha. <laughs>
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Benimle doğru konuş da bu arada haberin olsun.
Tamam pardon.
Oğlum adamların 10 doları
Haklısın Can. Can da haklı.
yani
Ne yapıyorsun lan?
bize 85-90 TL'ye tekabül ettiği için.
Uçak kaldırıyorum.
Gerçi burada bu hamburger, bu kadar kaliteli hamburgeri burada 90 liraya yiyebilir misin?
TL'ye çevirme.
Ondan emin değilim işte.
Diyemez.
Yiyemeyebilirsin yani.
Yani Nusret Hani hamburgeri ben en son baktığımda 65 lira falandı herhalde. 70 lira da olabilir, bilmiyorum, o civar.
Nusret'teki hamburger mi?
Bakın durun durun. Durumu bak özetleyeyim bak.
Evet.
Batuhan'ın cümleden aslında durumumuzun özeti yani.
Ucuzmuş lan.
Nusret'in hamburgere en son baktığımda diyor yani yememiş Kamil, anladın mı? Ona <laughs> bak.
<laughs> Yemedim kanka.
<laughs>
Yediysem orospu çocuğum, yemedim.
Onu da yememiş yani, ona bakmış, merak etmiş, girmiş bakmış yani.
Hiç götürdün mü bizi?
<laughs> Allah belamı versin.
Götürdün mü bizi de yesin?
Anladın mı? Ülkenin durumu da bu yani şimdi. Yapacak da bir şey yok.
O kadar haklısın ki amına koyayım. Geçen iki tane ekledim. Bu sene dedim ki ne zaman yiyeceğiz be bundan dedim. Anladın mı, böyle ekleyip.
İstanbul'a gelin lan, ısmarlayacağım size.
Götürecek misin lan? Ama
Götüreceğim lan.
İstanbul'a.
Ama sen tok gel.
ben yok, ben tok gelmem.
<laughs> Oğlum bunun toku bizi öldürür bak, haberin olsun.
Ben tok geleni siksin de.
Kardeşim sen aç gelirsen yani
<laughs> Çağrı'yı sikerler bu sefer de.
gerçekten kaldıramayız yani, anladın mı?
Yapacak bir şey yok.
Yok lan çok yemiyor ortağım, ben test ettim, yakmıyor.
Oğlum sen manyak mısın Samet?
Ha?
O gün Recep Usta'ya gittiğimizde
Lan konuşma inat. Şimdi zorla konuşma Batuhan, tamam mı? Ha, inadına konuşma.
herkes çatladı, bu hala ekmekle yiyor amına koyayım.
Sorma ya, ekmek yok mu diyor hala amına koyayım. Ekmek arası ekmek yaptı amına koyayım.
<laughs>
Oğlum yıllar önce Eskişehir'de bir tane patatesçi açma planım vardı biliyor musunuz? Tam böyle Barlar Sokağı'nın orada patatesçi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu
Ama ne biliyor musun? Al siktir git elde ye.
aynen.
<laughs> Güzel fikir.
Bu öyle bir şey işte.
Tasarımına kadar yaptırdım. Tasarımına kadar yaptırdım. Oturanı sikiyorlar yani. Oturma yok. Elden veriyorsun abi. Barlar Sokağı'na girerken veya çıkarken. Niye iyi ki açmamış mıyım?
Ee,
Niye?
Mantıklı bu arada.
Ama ben dediğimde yoktu yani. Eksikti yani, orada bir açık vardı yani ben onu düşündüğümde. Hatta ismini bile, sosisçi var girişte. İşte sonradan yaptılar işte, anladın mı? <clears throat> Bende de olacaktı oğlum sosis, patates.
Bir şey diyeceğim ya, chatte bilen vardır, adını unuttum.
peki
Eskişehir'de bir tane bir tatlıcı var.
Her şeye muhalefet oluyorsun ya Batuhan.
Gel
<laughs> sen de her şeye ama itiraz ediyorsun ya.
ayakta böyle yeme kafası, neydi o ya? Adını unuttum.